Arkadaşlar, bugün geçen sefer yazılı tuttuğum yere geldim. Birkaç deneme yapacağım. İnşallah alacağım. Yine mavi deniyorum. Bu ara maviyi seçiyor balık bence. Ne bu? Bilmiyorum. Ah, kaçtı mı? Yok. Yandan yakalanmış bir yeledarma. Evet, güzel balık. Şöyle göstereyim size. Ben de diyorum <laughs> niye bu kadar sert? Yandan yakalanmış. Evet. Hemen bakalım. Şöyle. Bu arkadaşı şöyle bir alalım. Şöyle bir ağzına tıktıralım. Aç oğlum ağzını. Heh. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bakın. Çok güzel bir yeledarma. Herkese rast gelsin. 48D 31-11 arkadaşlar bakın. Sahilden 3 metre yok yani. 3 metre ileriye ağ atıyor. Şuna bakın.
Rezalet ya. Arkadaşlar bugün avımızı sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Aslında biraz daha kalacaktım akşam suyuna. Bu abimiz sağ olsun önümüze boydan boya ağ serdiği için yapabilecek çok da bir şeyimiz yok. Oltası suda olan herkese rast gelsin.